Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz ve Roblox'ta bugün NASCAR bilmem ne küp oynayacağız.
NASCAR Küp Race.
Yanımda Kartal var. Kartal, hoş geldin videoma.
Hoş bulduk. Bu videoyu 12'de çekiyoruz.
<laughs> Evet. Nedense bilmiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu oyunda gördüğünüz gibi NASCAR'ı bilenler var mı bilmiyorum aramızda. NASCAR'da ama böyle küp hali. Gördüğünüz gibi küpler. Pit stop.
İsimleri de var, çok iyi.
Aynen arkadaşlar ve benim favorim olan Alex Bowman. Nerede o?
Benim de Alex Bowman çok güzel.
Aynen 48 numara. NASCAR izliyorsanız arkadaşlar yorumlarda şey yapın. Gerçi yorumlar kapalı oluyor nedense. Kanalda kapalı oluyor nedense.
Hemen başlatıyorum.
Başlat sen yarışımızı.
3, 2, 1. Of of, çok iyi başladılar.
Allah!
Dur.
Aynen.
Alex Bowman nerede?
Burada burada.
Ha.
48 numara.
Evet, 48 numara.
Oye, benim favorim. Benim babamın da favorisi.
Bunları arkadaşlar bir de böyle itebiliyoruz.
Aynen. Bir tanesini bak itiyorum şu anda. Kazgrala.
Çok güzel bir şey.
Adamın adı God. Böyle garip şey isim.
Ben niye itemiyorum? Bende sıkıntı var.
Evet. He, bazen öyle oluyor. Allah! Alex Bowman yarış dışı kalacak.
Lan Alex Bowman'ı geri al.
Geri almaya çalışıyorum.
Tamam, bende de itme geldi.
Heh. Biraz geç yükleniyor arkadaşlar. Bu bir beta oyunu gibi bir şey. Ama bunun daha gelişmiş bir versiyonu var. Onu da çekebiliriz isterseniz. Ve arkadaşlar bu arada Discord sunucumuz açıldı. Linki açıklamada var. Oradan bakarak Discord sunucumuza katılabilirsiniz.
Sakatlı.
<laughs> Kartal, senin kafan da küp gibi gidiyor orada. Alex Bowman nerede?
Dur biraz yarışı karıştıracağım.
5. Aynen. Kaza yaptıracağım. Bu arada birisi düşmüş. Gördün mü?
Sürpriz yapacağım şimdi. Tüm yarışmacılara sürpriz değil mi? Çarpacaklar. Oh, çarptılar.
Surprise! Bom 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 bom. Buradan da durdurabiliyorsunuz arkadaşlar.
Bir de şurada pit var.
Ya Alex Bom pit. Ama biz ona bunlar şey olduğu için.
Şey pudralama diyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar çünkü bildiğiniz gibi put falan pudralama kayganlaştırmıyor mu atların şeylerini?
Aynen. Alex Bowman nerede?
Alex Bowman en arkada gitti. Aa vallahi orada en arkada. Sen orayı bir karıştırsana birazcık şöyle.
Ben bir çıkıp gireceğim. Ben de itme bozuldu. <laughs>
Kartal niye çarpı tuşuna basıyorsun ki? Alt F4 çıkar. Çekene kadar.
Ben alt F4 çektim.
<laughs> Timmy Hill. Gel buraya Timmy Hill. Timmy Hill. Timmy Hill. Gel buraya. Aşırı garip. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve fark ettiyseniz bir kısım şu anda pitten gitmekte. Nedenini bilmiyorum. <laughs> Pite soktuk vallahi. Neyse. Şuraya. Buradan da kapatıp durdurabiliyorsunuz hepsini bir yerde. Pit stop var.
İnşallah Alex Bowman gitmemiştir.
Bakayım. Yo yo, gitmemiş, en arkalarda. Ama şey kadar değil. Rose Chest. Bunlar garip isimleri var. Amerikalılar ya. Amerikan isimleri var hepsinde. İngiliz isimleri, Hristiyan isimleri.
Ben itemiyorum.
Ahmet, Mehmet, Mahmut falan yok bunların ismi. Abi ya Alex Bowman yarış dışı kaldı.
Pite giriyorlar.
Bizimki yarış dışı kaldı ha.
Niye yaptım bunu?
Bilerek yapmadım. Bu arada arkadaşlar haritaya baktığımda göre bu, bakın şöyle haritaya baktığımda gördüğünüz gibi şu kısım şey yani şeyde gözüküyor. Büyük ihtimalle Toolbox'tan almışlar.
Turbo.
Zaten haritadan da gördüğünüz gibi. Ben biraz bu ortalığı karıştırayım mı? Tridillion'u iteceğim. Gel buraya.
Ben de itme bozuldu.
Bende de olmuştu.
Onu nasıl düzelttin sen?
Ne bileyim ben. Bir girip çıkıyorsun, bir girip çıkıyorsun, bilmem ne oluyor. Oh.
Ben bir daha girip çıkacağım arkadaşlar. <laughs> İtmeden olmuyor çünkü.
Kartal'ın bilgisayarındaki sorunlar part 1.
<laughs> Bekle ben de geleyim mi? Böyle başlayalım.
Aha.
Aç.
Açıyorum. Dur dur, oradan açsaydın keşke. Daha karmaşık olurdu.
Ha tamam, itme geldi bir tık galiba. Herhalde inşallah.
İnşallah. Aa, rüzgarlık takmışlar.
Ben onu daha önce söylemiştim.
24 numaraya. William bilmem ne. O oy, bir tanesini elledim bile. Vallahi her yeri karıştır Kartal. Allah ne verdiyse dal.
Ben yine itemiyorum.
Bruh.
İçinden geçiyorum ben NASCAR'ları.
Aa, bir tanesi biraz daha düşüyordu. Dur gel. Hoppalayr.
Arkadaşlar ben bir dakika geliyorum. <laughs> Ben de
Bu biraz uzun. Evet arkadaşlar, şuradan acaba çıkabilir miyim şuraya? Bakın orada, şurada görmüşsünüzdür. Neyse. Kartal girdin mi artık? Bakayım.
girdim.
Leadboard'a bakayım. Leadboard. Ah, açıldı. Caps Lock açmayayım yanlışlıkla. Valla Allah ne verdiyse itiyorum ben sen.
Ben de itme yine bozuldu.
Helal olsun. Büyük başarı. O bende de bozuldu galiba. Yok, bozulmamış. Bir kişini eledim.
Ha ben itebiliyorum tamam.
Süper.
İtebiliyorum bir şeyden dolayı.
Şöyle koparacağım bunu yoldan. Pite sokacağım yarısını. NASCAR'da böyle bir şey var. Formula 1 gibi ya.
Aynen. Buraya dönüyorlar.
Burası Toolbox'tan alındığında o kadar çok belli ediyor ki baksanıza etrafına.
Alex Bowman kaçıncı?
Alex Bowman yarısı kaldı. Şurada.
Nerede?
Arkadaşlar görüyor, noktaladım orayı. Tam olarak şu anda çiziyorum orayı büyük ihtimalle. Tam şurada, evet. Biraz şüpheli işaretledim. <laughs> Neyse. Allah.
Ryan Newman. Yeni adam. Çok yenisin. Devam. Abi 48 numara. Abi 0 0 0 0. Bir dakika lan, hala bunu hareket ettirebiliyorum. Bak orada yakalayacağım.
Ha, itme gücü geldi sonunda.
Arkadaşlar şu an dön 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 dön. Burada patika yolları var.
Arkadaşlar bana itme gücü geldi.
En sonunda şükür yani.
Şükür.
Burada da bir şey var. Şurada hiç bayrak dalgalayıcı falan yok mu ya?
Yarış karışık başladı.
Evet.
Şimdi orayı dağıtmaya gidiyorum.
Dağıt bakalım.
Atalım her tarafa.
Evet, dağıtmak güzel bir şey değil.
Of, çok kişi yarış dışı kaldı şu anda. Bir kişi.
Evet.
Çok kişi dediğimde.
Burada her şeyi dağıtıyoruz. Küçükken annem bana sürekli derdi odana topla. Ama artık 10 yaşındayımdır. Pisti getirdiğim hal. Oh my gosh.
Geçiyoruz. Çok karıştı yine.
Bayağı karıştı.
Mavi. Şimdi ben şunu ileriye taşıyacağım.
Burada reklamlar var. Giso bilmem ne. Giso, Giso, Giso. Aa, NASCAR Cup serisi. Ben onu biliyorum. Başka ne serisi var NASCAR'ın?
Adam yol dışı ne ya?
Yol dışı.
Yarış dışı kaldı.
<laughs> Arkadaşlar yeni kelime yol.
Aynen.
Pite sokalım. Sok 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 sok. Kartal ne yaptın? İyi, sorun yok. Ben de buraya sokarım böyle. Şak diye.
Ön taraf ayrıldı.
Ha. Ya bir tanesini az daha şu kırmızı şeyden geçince zaten olanlar oluyor bayağı buna. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadarlık olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.